Galatasaray'dan Şampiyonlar Ligi bombaları Xhaka, Sara ve Dinkçi için transfer harekatı başladı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi için orta sahaya yıldız isim Granit Xhaka'yı istiyor. Başkan Dursun Özbek, menajer George Gardi'ye tam yetki verdi. Temsilci İstanbul'a davet edildi. Temsilciden garanti geldi. İstanbul'da anlaşılacak bonservis Leverkusen tarafından kabul edilecek. Öte yandan Gabriel Sara için Premier Lig kulüpleri sıraya girdi. En ciddi teklif Everton'dan. Sara'nın bonservisi kırk milyon euroya kadar çıkabilir. Galatasaray kalmasını istiyor ama Sara İngiltere'ye dönmeye sıcak bakıyor. Kanat için ise Eren Dinkçi radarda. Barış Alper veya Yunus giderse Dinkçi transfer edilecek. Menajeri İstanbul'a davet edildi. Oyuncunun piyasa değeri on iki milyon euro. Sence bu üçlüden hangisi Galatasaray'a imza atmalı? Baktığımızda her bir oyuncunun takıma farklı katkılar sağlayabileceğini görüyoruz. Birinin hızlı ve etkili bir kanat oyuncusu olması, diğerinin defansif yetenekleri, diğerinin ise ofansif zekası Galatasaray için önemli avantajlar sunar. Peki sen hangi oyuncunun takımda daha faydalı olacağını düşünüyorsun? Yorumlara yaz.